Bugün öğrendim ki, Google'da yapılan ilk arama, dünyayı değiştiren bir andı. Ama o arama bir teknoloji kelimesi değil, bir isimdi. 1996'da Stanford Üniversitesi'nde iki öğrenci, Larry Page ve Sergey Brin, interneti düzenlemeye çalışıyordu. O zamanlar web siteleri tam bir karmaşaydı. Geliştirdikleri sisteme Backrub adını verdiler ve test etmek için bir isim yazdılar: Gerhard Casper. Casper, o dönemde Stanford'un rektörüydü. Ve sistem saniyeler içinde doğru bilgileri buldu. İşte bu, Google tarihinin ilk aramasıydı. Sonra, Backrub adı değişti ve Googol kelimesinden esinlenerek Google doğdu. Bugün her gün milyarlarca arama yapıyoruz. Ama hepsi bir merakla başladı. Peki sen olsaydın, Google'a ilk neyi aratırdın?